Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi arkamda toplam altı tane arkadaşlar karakter var ve bu karakterleri arkadaşlar teker teker sizlerle birlikte seçeceğiz. Burada gördüğünüz gibi bir sürü karakter var ve yanımda Efe ile Sosis var. Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk babacığım, nasılsın?
İyiyim oğlum, sen nasılsın?
İyiyim babacığım ben de. He he he.
İyiyim Sosis, sen nasılsın oğlum?
He he.
Aferin oğluma. Tamam, şimdi e, arkadaşlar gördüğünüz gibi burada e, altı tane merdiven var. Bu merdivenler arkadaşlar en üstüne çıkacağız. Gördüğünüz gibi burada merdivenler var renkli. Bunların üstüne çıkacağız. Ama ondan öncesinde arkadaşlar tabii ki söyleyeceğim şeyleri biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Bunları diyecektim. Ve üç kişinin de ismini okuyalım. E, bugün okumadık. E, o üç kişinin de ismini okuyalım. E, nasıl üç kişinin arasına giriyoruz diye soranlar olursa onlara hemen cevaplıyorum. Kanala abone olmanız lazım arkadaşlar. Bildirimleri açmış olmanız lazım ve like atmış olmanız lazım arkadaşlar. Ya bir de yorum atarsanız güzel olur. Çünkü şimdi bir soru soracağım. O e, ya da şey seçim diyelim, seçim. Bir şey hangisini seçeceksiniz yorumlarda onu yazabilirsiniz. E, oğlum hadi bakalım, hazırsan başlayalım.
Hacıyım baba ben her zaman. Hadi başlayayım, üç kişinin ismini okuyayım.
Tamam, ilk önce yorumla yorum yapsınlar, şöyle arkadaşlara söyleyelim. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi kırmızı merdiven var. Bunda Among Us var. Burada sarı merdiven var. Bunda konuşan e, kahraman Tom var. Burada yeşil merdiven var arkadaşlar. Yeşil merdivende Baldi var. E, Thomas Exe var arkadaşlar. Ma açık mavi merdivende. Normal e, şey kapalı mavi merdivende de arkadaşlar Sonic var. Sonrasında da siyah merdivende gördüğünüz gibi arkadaşlar karton kedi var. E, ha siz olsanız hangisini seçerdiniz? Yorumlarda yazarsanız yorumlarınıza kalp atacağız. Hadi bakalım şimdi üç kişinin ismini okuyalım. İlk kişi arkadaşlar.
Babacığım babacığım ben söyleyeyim mi? Ne oluyor?
Tamam hadi oğlum sen söyle.
İlk kişi Kaan. Kaan kanalımıza abone olmuş, açmış, like atmış. Değil mi baba?
Evet, Kaan kanalımıza abone olmuş, bildirimleri açmış, like atmış ve yorum yapmış. Teşekkür ederiz Kaan. İkinci kişiye bakalım arkadaşlar. İkinci kişi Berk. Berk sana da çok teşekkür ederiz kanalımıza abone olup bildirimleri açtığın için ve like attığın için ve yorum yaptığın için. Üçüncü kişi de arkadaşlar Merve. Merve de bunların hepsini yapmış. Merve sana da çok teşekkür ederiz. Hadi bakalım oğlum, hazırsan başlayalım.
Hacıyım baba, hadi başlayayım.
Tamamdır, hadi başlayalım. Arkadaşlar şimdi e, başlıyoruz. Burada gördüğünüz gibi altı tane e, ne denir işte merdiven var. Şimdi e, ilk olarak hangisine girsek oğlum?
Babacığım ben ko şey, konuşan Tom'a gitmek istiyorum. Kahraman Tom lütfen.
E, tamam ona gidelim, ne olacak ki? Hazırsan gidelim oğlum.
Baba lütfen ona gidelim ne olur.
Tamam tamam hadi gel oğlum, ona gidelim. Seni mi kıracağım? Şöyle gidelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk olarak arkadaşlar konuşan e, Tom'a doğru gidiyoruz. Şöyle koş koş koş. Vallahi çıktık arkadaşlar. Hop çıktık, tamamdır. Şimdi girelim içeriye. Hop amanın, bu ne böyle? Ne yapacağız oğlum?
Ee, babacığım lazerlerin arasından geçeceğiz.
Doğru. Lazerlerin arasından geçeceğiz. Şöyle <gasps> öleceğim. Oo, <gasps> ölüyordum. Hop buraya geldim. Buradan nereye doğru? Şuradan. Şu karşıya nasıl geçeceğim? üç tane lazer var. Bunlar beni direkt yok eder. Bir dakika. Şurada duracak yer yok. Ee, Aa, nasıl öldüm ben? E, dokunmadım ki. <gasps> Aa, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Koş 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 koş, dur. Yeah. Oğlum ne yapıyorsun?
Baba ben ölmem ölmem, sen kendine bak.
Tamam tamam dur. Hop. Ben ölmez arkadaşlar Efe. Ama ben ölürüm. Koş koş koş. Buraya geldim. Burada var mı lazer? Yok. Süper. Oo, en zor yere geldik. Ah, öleceğim. Ölmedim. Hop. Oh. Konuşan Tom merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. E, teşekkür ederim beni kurtarmaya geldiğiniz için.
Rica ederim ya. Nasılsın? İyi misin konuşan kahraman Tom?
İyiyim, teşekkür ederim. E, vallahi tam zamanında geldiniz. Yaşasın, konuşan Tom bir şey konuşuyor babası.
Evet. E, sandıktakilere bakabilir miyim?
Evet, sandıktakiler senin. Teşekkür ederim beni kurtardığın için Enes.
Rica ederim ya. Bizim aa, bu ne böyle rengarenk pantolon mantolon var. <laughs> Tipime bak oğlum, tipime bak. <laughs> Arkadaşlar tipime bakın. Çok çok şey olmadım mı? <laughs> Renkli olmadım mı ya? <laughs> Çok iyi arkadaşlar. Tamam, hadi bakalım, hazırsanız şimdi geri dönelim. Konuşan Tom, sen gelecek misin?
İyi, ben çıkabilirim buradan. Teşekkür ederim sana Enes. Teşekkür ederim, sağ olun. <laughs> Yaşasın. Tamamdır baba. Hadi gideyim diğerlerine diyeyim.
Tamam, hadi gidelim. Ee, şimdi buradan arkadaşlar geri geri çıkacağız. Buradan böyle böyle bur Aa, öldüm. Aa, yanlışlıkla silah sıktım arkadaşlar. Vallahi yanlışlıkla sıktım, kusura bakmayın. Şimdi tamam, devam edelim arkadaşlar. Şimdi ise hangisine girelim oğlum?
Eee, bilmem arkadaşlar seçin bu sefer.
Tamam, yorumlara bak hemen.
Ee, bakayım. Karton kedi demişler baba. Karton kediye gideyim hadi bu sefer de.
Tamam, hadi bu sefer de karton kediye giriyoruz. Hadi şöyle çık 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 çıktık. Tamamdır. Şimdi sıra kar... Ana bu ne böyle? Ee, dol kapılardan geçiyoruz. Buradan buraya, buradan böyle, buradan böyle. Oğlum ne taraftan? Oğlum neredesiniz?
Baba yanlış yöne değdin.
He tamamdır, şöyle gideyim. Bu tarafa gideyim. Şuradan şöyle. Durun bir dakika arkadaşlar, bu taraftan zaten. Aha! Ana! Ne yapıyorsunuz lan burada?
Bakın bakın kim gelmiş. Gel de seni öldürelim Enes, gel gel.
Aa, vuruyorlar arkadaşlar, bu karton kediler bayağı güçlü ya. Ta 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 ta.
Ulan sen bizi güçlüyüz de sen bizi silahla öldürüyorsun. Yapma lütfen, dur bana vurma. Ben seni öldüreceğim aha.
Sen beni mi öldüreceksin? Al sana. Al sana bak, öldürdün beni. Enes Arslan ailesini öldürecek. Akıllıya bak sen. Neyse. Aa, o şey çıktı, kanca çıktı oğlum. En sevdiğimiz kanca çıktı.
Oha, cidden mi babası?
Evet vallahi gel dışarıda göstereceğim şimdi. Şimdi şu tarafa doğru bir tane kanca atalım şöyle arkadaşlar. <gasps> Hayır, düştüm mü düşeceğim. Aa! Arkadaşlar vallahi yanlışlıkla düştüm. Şöyle şu tarafa doğru gidelim, hop. Oo! Arkadaşlar çıkardım sesi, ben çıkarmadım, çaktırmayın. Ama ben çıkardım, tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kancamız çıktı. Bu kancayla artık istediğimiz yere tırmanabiliriz. Şöyle zıplaya zıplaya gidebiliyoruz. Tamam. Şimdi hangisine girelim oğlum sen? Bu sefer de sosis seçsin.
He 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 he.
Tamam, o zaman bu sefer de arkadaşlar Sonic'e, Sonic'e gidelim. Sonic'e, Sonic'e aynen. Şöyle arkadaşlar kanca ile çıkmayı deneyeceğim. Bakalım kanca tutmadı. Tekrar deniyorum. Bu sefer tuttu. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi çıkıyorum. Böyle çıkılıyor. Çık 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 çık. Eyvah, bir dakika, kafam sıkıştı. Kafam sıkıştı, yardım edin oğlum. Durun arkadaşlar, şimdi sallanacağım şöyle. Hop. Şimdi şöyle hoppala hop. Woohoo. Çok iyi arkadaşlar bu kanca ya. Çok seviyorum ama bununla çıkılmıyor. Neyse şöyle çıkalım, koş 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 koş. Sonrasında arkadaşlar buraya bir kanca sallayayım. Hoppala. Nasıl da ama arkadaşlar, ama iyi değil miydi? Bakın şimdi bu kanca ile birlikte sallanabiliyorum böyle. Şimdi sallanacağım biraz. Şöyle buraya. Bir dakika oğlum, oraya çarptık merdivene. Hoppala. Woohoo. Gördünüz mü arkadaşlar, merdivene tutundum az önce. Hoppala. <gasps> Merdiveni geçtim. Oo, az kalsın ölüyordum. Yanlış merdivene geldim. Tekrar oraya doğru geçmem gerek arkadaşlar. Eee, heh, tamam şimdi oldu. Şimdi arkadaşlar tekrar bu merdivene doğru geçeceğim de. Sallan. Sallan. Aha geçtim. Yeah, işte bu kadar.
Baba çok iyisin sen bu tancıda ya.
Vallahi çok iyiyiz. Arkadaşlar geldik buraya. Ana lav var. Burayı nasıl geçeceğiz?
Dostum selam, nasılsın?
İyiyim Sonic, sen nasılsın?
İyiyim dostum, bana yardım edebilecek misin?
Ee, ederim. Gelmeye çalışıyorum şimdi oraya, dur. Arkadaşlar orayı nasıl geçeceğim ya? Gelmeye çalışacağım da. Şimdi orayı nasıl geçebilirim arkadaşlar bir düşünüyorum da. Kancayı atsam acaba? Kancayla nasıl geçeceğim ki? Zaten kanca ip bir şey. Şöyle gitmeyi deneyeyim. Gidilmiyor ki kancayla oraya. Hop. Aa gidiliyor. Aa! Çok az kalmıştı. Tekrar tekrar tekrar. Durun arkadaşlar, kanca götürüyor. Aa vallahi geçtim. Oha bir dakika, tekrar. Tekrar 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 tekrar. Arkadaşlar görüyor musunuz bilmiyorum ama bayağı hızlı götürüyor kanca. Gördüğünüz gibi tekrar geçtim.
Dostum ben kaldım burada, nereye gidiyorsun?
Pardon pardon, geliyorum Sonic şimdi tekrar. Arkadaşlar bu kanca çok iyi. Durun tekrar açacağım. Ee, bir canım da olsun. Hatta direkt öleyim ya. Aynen direkt öleyim arkadaşlar. Direkt tekrar doğayım. Hı. Bakın arkadaşlar şimdi şöyle kancayı şöyle sallaya sallaya gidiyorum ve çıktım. Merhaba Sonic dostum, nasılsın, iyi misin?
İyiyim dostum, hoş geldin. Teşekkür ederim benim yanıma geldin ve beni kurtardığın için.
Rica ederim. Hadi gel benimle. Gel gel hadi benimle gel.
Vallahi dostum geliyorum, tamamdır.
Hadi gel bakalım şöyle gidelim arkadaşlar. Kancayı at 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 at, ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Yeah, ölmedim. İşte bu kadar. Şuradan şöyle hop, şuradan şöyle birazcık da aşağı doğru kaydım mı şöyle sallana sallana giderim böyle. Huu, woohoo, yeah, huu. Çok iyiydi arkadaşlar, çok iyiydik. Tamamdır. Şimdi ise arkadaşlar hangisine girelim oğlum?
Babacığım bu sefer şunu seçsin.
Tamam Sonic, sence hangisine gidelim dostum?
Ee, bence dostum Baldi'ye gidelim. Baldi benim en son ebe oğlumu kaçırmıştı. Onu bulalım lütfen.
Aa senin bebek Sonic'i mi kaçırdılar yine?
Evet dostum, e, e, o, o şimdi aklıma geldi. Lütfen oğlumu kurtarabilir miyiz?
Tabi tabi. Gel bakalım hadi gidelim şu Baldi'yi bir gününü gö- gösterelim ya. Baksanıza arkadaşlar yine e, bebek Sonic'i kaçırmış. Şöyle o tuzak he. Seni pislik Baldi seni. Seni öldüreceğim oğlum şimdi.
Eyvah. Şimdi ayvayı yedik. Bebek Sonic gözükme.
Enes amca yardım Et.
Eyvah, şimdi naneyi yedik.
Şimdi sen öldün oğlum. Naneyi boş ver. Şimdi seni öldüreceğim. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan. Aa! Woohoo! Ölmedim arkadaşlar, yaşıyorum. Şöyle arkadaşlar tekrar kancayı sallayalım şöyle. Arkadaşlar ben şimdi yukarıya nasıl çıkacağım ya? Hop hop. Ah tamam. Tamam bir dakika arkadaşlar şöyle. Ee, yardım ee, öleceğim. Öleceğim arkadaşlar. Bir dakika hop. Kancayı şöyle attım, tamam şimdi ölmem arkadaşlar. Şimdi bittin sen, gel buraya Baldi gel. Gel, ne haber Baldi?
Eyvah, bu çok gelişmiş. Ayvayı şimdi gerçekten yedik.
Şimdi öldün oğlum sen. Gel bakalım şöyle. Hop arkadaşlar. Gel bakalım buraya Baldi. Seni şimdi bir güzel şöyle öldüreyim arkadaşlar. Oh bebek Sonic'e vurmayalım da arkadaşlar. Gel buraya gel. Oh hayır. Düşeceğim. Oh, düşmedim tamam. Çık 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 çık. Yukarıya çık çık çık. Yukarıya çıkamıyorum. Eyvah kaldım burada. Tekrar sallan. Sallan. Hoppala. Eyvah yine kaldık aşağıda ya. Hop buraya çık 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 çık. Bebek Sonic iyi misin?
İyiyim Enes amca, çay beni kurtardınız.
Rica ederim rica ederim. Hop. Bir dakika tamam. Heh, bebek Sonic. Ah, babam burada. Heh, Sonic tamamdır. Hadi bakalım. Ha, tekrardan geçmiş olsun. Bir daha sakın çocuğunu kaybetme.
Teşekkür ederim dostum, sağ ol. Çok iyisin Enes ya.
Ne demek, rica ederim. Baldi de ölmüş. Neyse hadi oğlum biz sıra diğer merdivenlere geçelim.
Tamam babacım, işte şeyi.
Hadi bakalım arkadaşlar şöyle hoppala şuradan şöyle hop bir dakika. Beni bırakma. Öyle hop buradan böyle. Aynı şey oldum arkadaşlar. Tarzan oldum. Çok iyiydi. Tamam. Şimdi bu sefer de ben seçiyorum. Bu sefer de Thomas Exe'ye girelim. Sonrasında da Among Us kalıyor bir tek, ona gireriz.
Tamam babacım, hadi diyeyim.
Hadi girelim bakalım şöyle. Arkadaşlar şöyle girdik. Thomas! Seni pislik Thomas. Sonunda seni yakalayabildim. Şimdi seni öldüreceğim oğlum. Sen bittin şimdi. Gel buraya.
Beni yakalayamazsın. Ha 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 ha.
Oğlum önümüzde değil mi bu? Ben mi yanlış görüyorum?
Doğru. Hadi baba gidip yakalayayım.
Gel lan buraya. Pi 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 pi. Ha? Oha! Resimmiş oğlum bu.
Ne? Anne Thomas Ekşi normalde burada uyuyordu baba. Çok iyi. Çok akıllı bu Thomas Ekşi baba. Baksana. Uzaktan gerçekten öyle gibi gözüküyor değil mi?
Evet şu böyle gözüküyor cidden. Of ya. Aa, çok iyi. Arkadaşlar çıkan eşyalara bakın. Hu hu, zengin olduk. Thomas Exe arkadaşlar bizi zengin yaptı. Neyse arkadaşlar, umarım video, video, videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Yanında çıkan iki tane video var. Onlara da tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.